Açık hava basıncının P0 olduğu bir ortamda şekildeki bileşik kapta gaz ve su ağırlıklı ve hareketli piston ile dengelenmiştir. M musluğu açılıp bir miktar su boşaltılıyor. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? 1. Başlangıçta gaz basıncı ile açık hava basıncı birbirine eşittir demiş. Burada piston ağırlıklı olduğu için gazın basıncı ve açık hava basıncı birbirine eşit olmaz. Çünkü piston ağırlığından dolayı sıvıya bir basınç uygular. Birinci ifade yanlış. 2. Son durumda birinci koldaki sıvı yüksekliği ikinci koldaki sıvı yüksekliğinden fazla olur. Musluk açılıp bir miktar sıvı boşaltılırsa buradaki piston aşağı iner. Buradaki su seviyesi de yine aşağı iner. Ama gazın basıncı azalacağından dolayı hacmi artıp gazın basıncı azalacağından dolayı buradaki sıvı miktarı buradaki sıvı yüksekliği buradaki sıvı yüksekliğinden daha fazla olacaktır. İkinci ifade doğrudur. 3. Son durumda K noktasındaki toplam basınç L noktasındaki toplam basınçtan küçük olur. Daha önce dediğimiz gibi tabanda her noktada basınçlar birbirine eşittir. Üçüncü ifade yanlış. Bu durumda doğru cevap A seçeneğidir.